Arkadaşlarım. Bugün Karahan Tekstil'de işçilerin sendikalaşma mücadelesini anlatmak için toplanmış bulunmaktayız. Karahan Tekstil'de işverenin hukuk tanımaz tavrı ve bu tavrı için buradayız biz. Bu sıkıntıları sizlerin aracılığıyla tüm kamuoyuna paylaşacağız. Sendikamız Şanlıurfa'da faaliyet gösteren Karahan Tekstil Ticaret Anonim Şirketi'nde sendikamıza çalışan işçilerin talebi üzerine 24 Mayıs 2019 tarihinde örgütlenme faaliyetini başlatmıştır. Yaklaşık 5 ay gibi kısa bir sürede sendikamızın iş yerinde çoğunluğu sağlamış ve 8 Ekim 2019 tarihinde <clears throat> bakanlık tarafından yetkili kılınmıştır. İşverenin yetkiye itirazı söz konusudur şu anlık. Değerli basın mensupları arkadaşlar, sendikaya üye olmak anayasal haktır. Sendikalaşmayı engellemek bir suçtur. İşçilerin burada sendikaya üye olmak istediler ve oldular. Anayasal haklarını kullanmak istediler. Karahan Tekstil'de hukuksuzluk oldu. Bu iş yerinde örgütlenme özgürlüğü engellendi. Karahan Tekstil işvereni anayasanın 51. maddesinin 6356 sayılı yasanın 25. maddesi olan sendikaya üye olma özgürlüğünü ihlal etti. Nitekim sendikalaşma sürecinde işçilerin sendikalaşmasından haberdar olan işveren ve işveren yetkilileri sendikaya üye olunmaması yönünde işçilere müthiş bir baskı kurdu ve sendikaya üye olduğunu öğrendiği 9 kişiyi işten çıkardı. Özgürlük Sendikası olarak 9 işçi adına dava açtık. Nitekim bu dava Cuma günü birincisi olmak şartıyla sonuçlandı. Hakim Yüce Adalet'in verdiği kararla 4 artı 12 sendikal tazminat ödemesine karar verdi hakim. Çalışanların sendika haklarını tanıyan işçilerin yasal temsilcisi sendikamız Özgürlük Sendikası, Özgürlük İşçi tanıyan sendikadan kurtulmanın yollarını aramak yerine işçilerin haklarına saygı göstermeyi deneyin. Buradan işverene bir çağrımızdır. Özgürlük Sendikası olarak bizi çalışma barışının sağlanmasını istiyoruz. Bizler çalışma barışının sağlanmasını istiyoruz. İşverenin sendikalaşmaya karşı hamseme tutumunda vazgeçip işçilerin sesine kulak vermesini istiyoruz. Karahan Tekstil çalışanlarının her daim yanındayız bizler. İş yerindeki işçilerin yaşadığı huzursuzluğun bir an önce bitmesini istiyoruz. İşverenin işçilerin yasal hakkı olan sendikaya üye olma özgürlüğünü saygı gösterip yapılacak toplu iş sözleşmeleriyle iş barışı sağlanmasını arzuluyoruz.
Bir işçi hareketi olan Özbirlik İş Sendikası, Türkiye'nin sayılı sendikalar arasında her geçen gün sayısını arttıran, haksızlığa dur diyen, baskılardan korkmayan, yılmayan, üyesinin her zaman yanında yer alan 40 yıllık aşkın birikimi olan bir sendikadır. Özbirlik İş Sendikası sahadaki büyümesini gece gündüz, yağmur çamur, dolu fırtına, kar kış, sıcak demeden fabrikaların önünde gerçekleştirdiği çetin örgütlenme mücadelesine borçludur. Özbirlik Sendikası olarak tüm Türkiye'de tüm işçinin yanındayız. Teşekkür ederim.